Merhaba. Mistik Astroloji kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videoyu ayrıca çektim konular ayrışsın diye. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir Dolunayı için kadın erkek ilişkileri ve biraz da genel durum hakkında bahsetmek istiyorum. Dolunay aşağı yukarı yirmi iki sularında gerçekleşecek ve Dolunay'dan dört saat sonra Güneş Jüpiter ile kavuşum halinde cazimi pozisyonunda olacak. Cazimi pozisyon nedir? Jüpiter'le kavuşan Güneş büyük şans demektir. Hmm, ve şansın büyümesi demektir. Beşinci ev aşk evidir. Ve on birinci evde hmm, gelecekle ilgili umutlarımızın evidir. Bu pozisyon için konuşuyorum. Kadın erkek sekizinci ev tekrar devrede olduğu için Mars, Lilith ve Uranüs'le benim şöyle bir öngörüm var bu dönem için kadın ve erkek ilişkilerine. Erkekler daha dirençli ilişki konusunda ve kendi kurallarını bozmadan ilerlemek istiyorlar. Kadınlar da e, duygusal beyni daha çok çalıştırıyorlar bu dönem ki Ay Yengeç Burcu'nda on birinci evde. Duygusal e, beyni daha çok çalıştırdıkları zaman e, sekizinci evden gelen e, Uranüs, Mars ve Lilith kavuşumuyla duygusal yaralanmalar olabilir. Ve bu duygusal yaralanmalar neticesinde kadınlardan bir kısmından Amazon kadınlar ortaya çıkabilir. Benim böyle bir öngörüm var. Bu dönem daha önce duyduğumuz erke, erkeğin kadına olan tacizinden ziyade kadınlardan erkeklere tehdit, şantaj, taciz söz konusu olabilir. Böyle haberler sıkça duyabiliriz. Peki bu görünümün açıklamasının bize ne gibi bir faydası olabilir? Eğer ilişki içerisindeysek, evlilik veya sevgililik ilişkisi içerisindeysek, kadınlar açısından bu görünüm çok daha e, bir şeyler anlatıyor. Duygusal yaralanmalarımız olsa bile, olsa bile fevri hareket etmemeliyiz. Koç burcunda bulunan Mars, onun tam karşısında Terazi burcu var. Ve olayları kavgaya dönüştürüp savaşmak yerine Terazi burcuna gidebiliriz. Daha dengeli, daha saygılı, karşıyı daha tanıyan, ben, ben demeyen, biz diyen e, tarafı kadının oluşturması gerekiyor diyor harita. E, erkekleri savunuculuğuna geçmiyoruz elbet ama harita kadınlara ağırlık veriyor.
Çünkü ayrıca e, Mars orada e, Lilith'le kavuşum halinde ve hiç unutmayalım Ay Yengeç Burcu'nda çok yoğun kadınlık demektir. Evet, e, bunu ben daha sonra inşallah e, zamanım olacak yapacağım. E, kadın erkek ilişkisi olarak astroloji haritasından kart serimiyle, tarot kartı serimiyle e, bir okuma gerçekleştirmek istiyorum inşallah. Ve kısaca biraz genel olarak da değinmek istiyorum. Beşinci ev ayrıca bizim zevklerimiz, hobilerimiz, spor alanlarımızdır. Kapalı ortamlara giremeyen, spor yapmak isteyen ve bu ortamlardan çekinen kişilerin gruplarla beraber artık dağcılık, paraşütçülük, orman gezileri gibi e, faaliyetlerin gerçekleşebileceği, gerçekleşeceğini ben çünkü orada bayağı bir inceledim. Daha fazla dışarıdaki aktivitelere e, doğru yönele, yönel, yönelebileceğimizi gösteriyor. Yine çocuklarla ilgili e, tekrar baktım, biliyorsunuz beşinci ev, artık ben sürekli söylüyorum, beşinci ev çocuklarla da ilgilidir. E, çocuklarla ilgili hmm, her siteye girmeme, girmemeleri ile ilgili e, yine yönetimsel e, bazı kısıtlamaların, mesela her bir kanala girememelerin e, getirilebileceğini öngörüyorum. Bugünlerde e, arkanızdan çevrilecek işler olabilir. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Arkanızdan çevrilecek işler olabilir. E, sekizinci evden gelen o e, şahane sert açı ile beşinci ev şans evidir. Ayrıca o şans evinde Güneş Jüpiter cazimi pozisyonda kavuştuğu için Allah'ın izniyle hiçbir şey olacağını zannetmiyorum. Eğer ilk anda duyup korksanız bile arkanızdan bir iş çevrildiği, bir bir şeyler, işle ilgili bir komplo, herhangi bir komplo olmasıyla alakalı bu dönem şanslı bir dönem. Yine de ama şanslı olsak bile yine yine biraz dikkatli olalım ve böyle bir olay karşımıza çıktığında sakince karşılayalım. Tekrar teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.